Selamlar dostlar, Alişo'ya hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım bugün. Ee, yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi üç tarihindeyiz. iki bin yirmi üç Y K S yerleştirmeleri yapıldıktan sonra şu an Kredi Yurtlar Kurumu'nun yurt başvuruları başladı. Saat on on beş itibariyle başladı. Ben de saat şu an on bir sıfır üç. Hemen hızlı bir şekilde size K Y K yurt başvurusu nasıl yapılacağına dair bir video çekmek istedim. Ben kendim de öğrenci olduğum için bu süreçte hani direkt birinci kaynaktan başvuru videosunun nasıl yapıldığını izleyebilirsiniz. Hızlıca başvuruya bakalım. Size de ben anlatacaklarımı anlatayım. Hemen arama çubuğuma E-Devlet yazdıktan sonra benim karşıma E-Devlet ekranım geldi arkadaşlar. Hemen E-Devlet'e giriş yapıyoruz buradan. Başvurular sadece türkiye nokta gov nokta tr adresinden yapılabilir arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Hemen giriş yapa tıklıyorum. Burada ben kendi bilgilerimi gireceğim. Sansür var burada. Alişan çıktı buradan. Arama yerine K Y K yurt başvurusu diyorum. Gençlik ve Spor Bakanlığı K Y K yurt başvurusu buraya seçtim arkadaşlar. Hemen önüme e, dokuz adımlık bir işlem geldi. Şöyle göstereyim size. dokuz tane adım var burada, görüyorsunuz arkadaşlar. Genel bilgilendirmeler var. E, başvuruları değerlendirilmeyecek öğrenciler. Bunu benim videomda bahsediyordum bunları arkadaşlar. Detaylı bir şekilde yazıyor burada. Zaten başvuru yaptığınızda buraları göreceksiniz. Bilgi almak için de dört yüz kırk dört sıfır dört yüz yetmiş iki numaralı hat üzerinden Kredi Yurtlar Kurumu'nun genel merkezini arayabilirsiniz arkadaşlar. Kabul ediyorum diyorsunuz tüm şartları. Burada sizin kimlik bilgileriniz var. Bunları kabul etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben kimlik bilgilerimin paylaşılmasını istemediğim için size şöyle göstereyim. Burada da yine devam ete basıyorsunuz. Bu sayfaya geldiğiniz takdirde size üniversitenizle ilgili bilgiler verecek arkadaşlar. Anadolu Üniversitesi'nde açık okuyorum. Yıldız Teknik'te yüksek lisans yapıyorum. İstanbul Üniversitesi'nde halkla ilişkiler okuyorum. Açık öğretimde okuyan öğrenciler yurt başvurusunda bulunamazlar. Ön lisanstakiler başvurabilir. Bakın burada yazıyor, ön lisans başvurusu bulunabilir. Ee, yüksek lisans ve doktora başvuruları da henüz başlamadı. Bunlar geç başvuru yapacaklar. Lisans bölümünde halkla ilişkiler okuyorum ben İstanbul Üniversitesi'nde. Buradan başvuru yapacağım. Bu seçeneği işaretledim. Görüyorsunuz arkadaşlar siz de. Aşağıdaki gerekli bilgileri veriyor. Seçtiğim öğrenim bilgilerimin doğru olduğunu onaylıyorum diyorsunuz. Devam ete basıyorsunuz. İşleminiz devam ediyor diyor burada. Burada bu aşamada size gerekli seçenekleri sunuyor arkadaşlar. Bu sekmede Türkiye genelindeki tüm yurtları görebiliyorsunuz. Devam ete basıyorsunuz burada. Beşinci aşamada çıkan adres bilgileri sizin kendi adres bilgileriniz arkadaşlar. Burada sizin yaşadığınız şehir Güngören, İstanbul, posta kodu vesaire yazıyorsunuz. Mail adresiniz burada söyleniyor. Ee, Burada eğer yurt dışında yaşıyorsanız yurt dışı yazışma adresini yazıyorsunuz buraya. Adresiniz, telefon numaranız gibi şeyleri yazıyorsunuz. Devam ete basıyorsunuz. Engel durumunuz varsa bunu seçiyorsunuz. Ee, yedinci kısımda aile bilgilerinizi seçiyorsunuz. Ben size sadece göstermek için e, tahmini rakamlar yazıyorum. Temsili rakamlar bunlar. E, babamın cep telefonu da yazayım. Dur, beşle başlayalım da.
Aylık diğer gelirime de on bin yazdım. Ebeveyn engel durumu yok dedim. yedinci kısımdaki aile bilgilerini tamamladıktan sonra sizi ön izleme ekranına atacak sekizinci sayfada. sekizinci sayfada size tüm bilgilerinizi söyleyecek. İsim, soyisim, kayıt tarihiniz, üniversiteniz, engel durumunuz, adres bilgileriniz, hangi üniversitede okuduğunuza dair oraya yakın yurt otomatikmen gelecek size. Ee, veli durumunuz, engel durumu ve, e, sonrasında başvura bastıktan sonra sizin, e, yurt başvurunuz tamamlanmış olacak. Ben bu rakamları temsili girdim ve yurda başvuru yapmak istemediğim için başvuru tuşuna basmayacağım. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. K Y K yurt başvurusu hakkında sizin başka merak ettiğiniz bir şey varsa eğer, e, bana sorabilirsiniz. Hızlı bir video oldu. Çok kısa bir işlem aslında. Sadece sizden istediğim tek şey buraya yanlış rakamlar girmeyin. E, bu şekilde başvurunuzu tamamlayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Alişo'ya abone olmayı unutmayın. Bay bay.